Elif Hobilif kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model çalışacağız. Ee, daha önceden bu e, motifimin, modelimin yapılışını anlatmıştım. Sağ üst köşede açılan kutucuğa tıkladığınızda bu modelin tekniğinin yapılışını anlattım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de fikir olsun diye ben size bu modelle ne yapabiliriz bir tane örnek göstermek istedim. Siz bu örnekleri istediğiniz gibi tabii ki çoğaltabilirsiniz. Biz bugün bu şekilde yaptığımız motiften, örnekten çanta yapacağız arkadaşlar. Ben e, çok yakıştırdım modeli çantaya. Umarım siz de seversiniz ama e, bluz yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, çocuklarınıza e, etek yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sadece değişik bir fikir olsun diye e, çanta yapmayı tercih ettim arkadaşlar. E, daha önceden zaten yapmıştım. E, dediğim gibi videoda da izleyebilirsiniz kaç sıra başladığımı falan çanta yapmak için. Aşağıda e, açıklama kısmına da linkini bırakacağım bu videonun. Siz bu çantanın da boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bundan ben iki tane yapacağım. Zaten e, çalıştım arkadaşlar. Önceki videomda ben e, bunun yapılışını göstermiştim. Sadece şu e, başındaki sık iğne, sık iğne trabzan olan yerimizi göstermemiştim. Oraya kadar bir tane daha ördüm. Size göstermek için orasını bıraktım. Orası bizim zaten dikiş yerimiz olacak. Şöyle de aparatlarım var. Tuhafiyelerden bulabileceğiniz, internetten de bulabileceğiniz bir şey. Ben bu şekilde bir şey tercih ettim. İçine de astar dikeceğim. Astarım da e, su geçirmez bir astarım vardı elimde. Onu kullanacağım arkadaşlar. Ee, onun dışında siz isterseniz fermuar dikebilirsiniz. İsterseniz biraz daha uzun dikip üstüne kapatabilirsiniz çantanızı. İsterseniz uzun bir kol yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben farklı farklı videolarımda da zaten hani seçenekleri sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım siz de severek yaparsınız. Dilerseniz e, yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde trabzanlarımı yapacağım. Burası benim dikiş yerim olacak. Tıpkı şuradaki gibi. Bunu da hani bilmeyenler için göstermek istedim. Şu şekilde bitirdikten sonra sıramı bakın. Yapılışını zaten anlattım. Şöyle bakın. Sağ üst köşede açılan pencereye tekrardan karta tıklayarak e, izleyebilirsiniz. Kaç tane başladığımızı, kaç zincir çektiğimizi, nasıl yaptığımızı. En son zaten e, videomda anlatmadığım kısım burası. Burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle bir sabitlensin. Bir, iki zincir çekiyoruz ve işimizi çeviriyoruz. Ben şunları kenara alacağım şimdilik. Çünkü ekranım bu sefer sabitlenmiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Hemen dolayacağım. Hemen Tra-, e, önü, alttaki zincirlere ikide çıktığım trabzanlar yapacağım. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Değişik bir şey yok, bilenleriniz zaten biliyordur. Ama hani yeni başlayanlar için ben yine de göstermek istedim. Şöyle bakın. Şu boşluğa geliyorum. ikide çıktığım bir trabzan. ikide çıktığım iki trabzan. Hemen buraya geçiyorum. ikide çıktığım trabzan. Bunları böyle ortalayabilirsiniz. Hemen boşluğa geliyorum. bir. Hemen boşluğa geliyorum. iki. Hemen boşluğa üç. Ve hemen şu bitiş yerine. Yani bunu göz kararı üst üste gelmeyecek ve seyrek olmayacak şekilde trabzanlarla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle boşlukların arasına üç tane denk geliyor. Şöyle boşluklar var modelimizin içinde. Ee, izlerken videoyu göreceksiniz zaten. Bu arada eğer beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup abone ol butonunun yanındaki tüm seçeneğini seçerseniz de yeni bir video paylaştığımda tarafınıza bildirim gelir. Ee, siz de inşallah beni izleyerek videolarımı abone olarak ve beğenerek desteklersiniz. Desteklerseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Zincir denk geliyorsa altta sık iğneli böyle e, zincir çalıştıysak onların tepelerine batıyorum. Boşluk geliyorsa da yani e, yuva, onlara da göz kararı ayarlıyorum. Benim yaptığım modelde boşlukların içine üç tane denk geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şu şekilde bakın. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben bu parçayı da tamamladım sıra sonuna kadar. Önceden zaten diğer yarısını da örmüştüm. Öncelikle bunları kenara alıyorum. Şimdi öncelikle ben astarımı dikeceğim arkadaşlar. Bu arada her şeyi elimizde dikeceğiz. Ee, makine dikişi, evde makine dikişi yapmayı göstermiş olacağım size. Benim şöyle bakın e, bir astarım var. Sudan etkilenmeyen bir astar bu. Çantamın içine dikeceğim. Herhangi bir e, yağmurda falan çantamın içindekilerin ıslanmamasına yarayacak. Şöyle ben normal dikiş ipimi alıyorum. Gördüğünüz gibi normal dikiş iğnem, dikiş ipim beyaz alıyorum arkadaşlar. Şimdi düzü tersi bunun zaten yok. Ben sadece bir şeye bakacağım. Evet.
İkiye katlıyorum ölçülerini. Bu arada ben size ölçülerini de vereyim arkadaşlar. Bakın. Benim e, yaptığım örneğim yirmi beş santim. Bu da böyle bakın yirmi beş santim. Hatta onu da ölçeyim sizin gözünüzün önünde. Şöyle yirmi beş santim almış olduğum çanta aparatlarına denk gelecek şekilde ben böyle yaptım. yirmi beş santime denk geldi arkadaşlar. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi bunu böyle bakın ikiye katlıyorum. Altı zaten birleşik oluyor. Bu kenarlarını dikeceğiz öncelikle arkadaşlar. Bunu da yapmak için şöyle koyacağım. Ve hemen şöyle iki eşit iğnemi sokuyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şu şekilde öncelikle bir ekranımı sabitleyeceğim. Şöyle dikişimi bir başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi astar olacağı için çok önemli değil ama ben size şöyle göstereyim bakın. Şimdi şu çıktığım yerin hemen arkasına tekrar batıyorum. Ve bir sonraki yerden çıkıyorum. Bunu böyle ince ince dikerseniz arkadaşlar, tabii siz daha iyi yaparsınız. Ben şu an ortamım biraz dar. Şöyle ince ince dikeceğiz arkadaşlar. Makine dikişi, elde makine dikişi bu. Kesinlikle açılmaz. Gerisinden tekrardan bakın. Azıcık gerisinden şöyle dikiyorum. Şöyle siz daha düzgün dikersiniz. Bir yere koyup da dikebilirsiniz arkadaşlar. Daha düzgün oluyor. Ben şu an şöyle göstermeye çabalarım yüzünden biraz yamuk olabilir. Bir de beyaz beyaz, altı beyaz olduğu için şöyle bakın. Şöyle koyup bir yere şu şekilde ekranımı bir sabitleyeyim. Şöyle elinizi koyup dikerseniz daha düzgün oluyor arkadaşlar. Yani düz sıra, düz bir şekilde, muntazam bir şekilde olur. Şöyle, tabii benim şu an alanım hala dar. Şu şekilde bakın. Dikerseniz düz bir şekilde dikmiş olursunuz ve asla açılmaz bu arkadaşlar. İki yanını da bu şekilde dikelim. Ben dikeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki yanını da diktim. Bakabilirsiniz nasıl olduğuna. Bu gösterdiğim yerin arkası yani. Ön tarafta bu şekilde oluyor. İçten de göstermem gerekirse bakın, açılma yapmaz arkadaşlar. Şöyle Bir astarımız oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir kenara alıyorum. Makinesi olmayanlar için ben böyle elde dikmeyi göstermeyi tercih ettim. Bu işimi de arkadaşlar isterseniz yine bu renk iple, isterseniz aynı ipinden dikebilirsiniz. Şöyle bakın, ben düzü iç tarafta kalacak şekilde öncelikle bir kat e, birbirlerine şu şekilde ekliyorum. Ben bunları dikmek için e, hayalet ip kullanacağım arkadaşlar. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi siz isterseniz de e, kendi renginde bir ipten veya bizzat kendi ipinden de dikebilirsiniz. Ben şimdi ipimi göstereceğim size. Daha doğrusu gösteremeyeceğim. Çok ince, şöyle bir hayalet ip diye geçiyor arkadaşlar. Ben bununla e, bu işimi de dikeceğim, birleştireceğim arkadaşlar. Sonra içine astarımızı ekleyeceğiz. Şöyle bakın, uçlarını birleştiriyoruz. Tepe noktalarından önce dört bir tarafını dikeceğim arkadaşlar. İsterseniz örerken de hani birbirlerine öre öre birleştirebilirsiniz. Şöyle bakın, ben kenarından gözükmeyen hayalet ipimle dikeceğim arkadaşlar. Şöyle yine burada da makine dikişi yapacağım. Yani battıktan sonra azıcık yine geriden batıp tekrar önden çıkacağım. Şöyle çekiyorum ve yine batıyorum. Şu şekilde. Ben burada e, tığ numaramı, ipi markamı söylemedim arkadaşlar. Burada zaten amacımız çanta yapmak. Örgüyü anlatırken ben bunları detaylı bir şekilde anlattım. Şu şekilde bakın. Dört bir tarafını da dikerek birleştireceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar geldiğimizde tekrardan anlatacağım. Evet arkadaşlar, tüm kenarlarını diktim. Şöyle bakın göstereyim. Ayrım yeri belli olmuyor. Yine de kendi ipiyle dikerseniz daha iyi olabilir. E, bu ip de sağlamdır arkadaşlar. Bakın şu şekilde ters çeviriyorum. Düzeltiyorum. Şöyle bir görüntüm oluyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunun içine astarımızı, bakın diktiğimiz astarımızı yerleştireceğiz. Bu tarafı böyle aynı bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Ters çevirmeden. Çünkü düzü iç tarafta kalacak. Onu da size şöyle göstereceğim. Bakın bunu içine koyacağız. Ee, bir de bir de şu var. Onu da hemen belirteyim. Bunu şu şekilde arkadaşlar bakın kıvıracağız.
Bir dakika. Evet. Şu şekilde bakın kıvırıyoruz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür inşallah. Bir de ekranı netleştireyim, biraz daha net olsun. Pardon. Evet. Bunu bu şekilde içine sokuyoruz arkadaşlar. Ve yine sihirli ipimle ben bunu bakın şu yaptığım trabzanların dibine dikeceğim. Tam şöyle dibinden. Nasıl diktiğimi de göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın birleştiriyorum. Ve ipimi çekiyorum arkadaşlar. Yani basit bir şekilde, basit bir teknikle dikeceğiz. Bakın düz tarafı böyle içinde kalacak. Ters tarafı arkasında kalacak. Dikişi beraber böyle tüm etrafını iç taraftan dikeceğiz. Ben biraz göstereceğim. İpimi sabitledikten sonra yine bakın minik minik dikeceğim arkadaşlar. Gözükmesini istemiyorsanız bu şekilde dikmeniz lazım. Zaten sihirli ip olduğu için arkasından da hiç gözükmeyecek işimiz. Şöyle minik minik dikebilirsiniz. Bakın. Tüm kenarlarını bu şekilde dikelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra sapını eklemeyi göstereceğim. Siz de dikin, ben de dikeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, ben kolaylık olsun diye bir sapını da diktim. Şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi bunun böyle olduğuna bakmayın. Ben size bunları hep göstereceğim birazdan. Bakın şu şekilde diktim arkadaşlar. Netleştireyim. Gördüğünüz gibi dikişi belli olmuyor. Şu an parladığı için bile bu kadar. Buraya zaten sapını da dikeceğimiz için hiç belli olmayacak arkadaşlar. Ve burası içeride kalıyor. Dışarıdan şöyle görürseniz eğer hiçbir şekilde belli olmuyor bakın. Şimdi arkadaşlar ben kolaylık olsun ve videom çok uzun olmasın diye bunu diktim. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Astarı arkadaşlar içinde hiçbir şekilde elimizde diktiğimiz halde bakın açılmıyor. Size gösterdiğim teknik elde makine dikişi arkadaşlar. Bakın. Yani sökmek isteseniz bile zorlanırsınız bunu yaparken. Bu arada ben bunun rengini beyaz kullandım. Çünkü elimde bu vardı arkadaşlar. E biliyorsunuz piyasa gerçekten çok kötü korona sebebiyle. Allah bu arada acil şifalar versin. Tez zamanda ülkemizden uzaklaştırsın bu hastalığı. E, piyasa gerçekten çok kötü durumda ve ellerinde insanların gerçekten mal yok. Ve ben e, bu tarz şeylerin çok olduğu bir yerde oturuyorum şu anda. Ama buna rağmen e, bulmakta zorlandım. Ama yine de ben bunu tercih ettiğim için e, İyi, iyi bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Çünkü e, modelimi daha çok gösterdiğini düşünüyorum içindeki beyazların ve bu su geçirmez kumaş arkadaşlar. Gerçekten çok e, kaliteli. Siz tabi isterseniz bunun tonlarında veya direkt bu renk bir astarla da dikebilirsiniz. Bakın ben sevdim yani modeli gösterdi. Aynı renk yapsaydım bence bu kadar göstermeyebilirdi. Şimdi arkadaşlar bunu buraya bakın şu şekilde diktik. Şimdi dikiş tekniğimi size göstereceğim. Sonradan bunu biz böyle içinden geçirip ikisini de üstünden buradan dikeceğiz ve sabitleyeceğiz. Bunların çıkmasını engel olmuş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ben yine hayalet ipime e, iğnemi geçirdim. Hayalet ip şöyle bir şey arkadaşlar. Çok ince misina, şöyle misina gibi bir şey. E, bütün tuhafiyelerde bulabileceğinizi düşünüyorum. Ama yine de dilerseniz bu renkten de gizleyerek gizleyerek e, dikebilirsiniz veya buna yakın bir ton elinizde varsa dikebilirsiniz arkadaşlar. E, ben burada tamamen hani herkesin dikiş makinesi olmayabilir. Ona göre hazırladım videomu ve tamamen her şeyi elimizde diktik. Makine dikişiyle yaptık. Siz tabii ki bunu e, dikiş makineniz varsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben işimi tamamladım. Çok güzel bir çanta oldu. Hatta şuradaki ipimi de içine sokayım. Cüzdan olarak, çanta olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten modeli gördüğünüz gibi bakın şöyle. Çok zarif. Farklı bir çanta kulpu tercih edebilirsiniz. Fermuar tercih edebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir modelimiz oluştu arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer atladığım bir yer varsa veya anlatamadığım bir yer varsa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince açıklık getirmeye çalışırım arkadaşlar. Umarım siz de, siz de benim kadar sevmişsinizdir. Umarım siz de severek yaparsınız. Abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki tüm seçeneğini işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Hoşçakalın.